Selam arkadaşlar. Bugün iş yerimizi tanıtayım ben size. Böyle burada çalışıyorum. He? <laughs> Böyle e, iş yerimiz. E, arkadaşlar e, Beykoz e, civarında oturanlar iş yerimize de gelebilir. E, şu an eleman ihtiyacımız var. E, bizlerle, arkadaşlarımızla çalışmak isteyenler Doğan Tekstil'e gelebilir. Burası çok güzel bir aile ortamı. Patronlarımız falan çok iyi. Ee, yalnız erkek yok burada. Hep bayanız. Bayanlar çalışıyoruz. Böyle. Ben böyle göstereyim size arkadaşlar. <coughs> E, servisimiz vardır. E, S S K yemek hepsi mevcuttur iş yerimizde. Böyle iş yerimiz. Şimdi tabii yemek paydosuna çıktık. Öğlen paydosundayız. Burası benim masam. <laughs> Şu an işim yok tabii, işlerimi bitirdim. Bakın. Ee, şu askıları takıyorum ben. Şöyle göstereyim ben size. Şunları takıyorum. Halkaları. Kancal oluyor işte. Onları takıyorum. İş yerimiz böyle arkadaşlar. Bizlerle çalışmak isterseniz, bizimle iş arkadaşı olmak isterseniz Doğan Tekstil'e gelebilirsiniz. Orta Çeşme'de yerimiz. Çamlıbahçe'nin girişinde. Sizleri bekliyoruz. Hep beraber çalışmak isteyenler, yani iş arayanlara kapımız açık. Böyle. Şimdi yemekhaneye doğru çıkmam. Burada bak namazımızı da kılıyoruz rahatlıkla. Mescitimiz var burada. Böyle çantalarımızı falan asıyoruz. <coughs> İş yerimiz çok güzel arkadaşlar. Çok rahat. Kendi evimiz gibi. Ben hiç e, düşünmezdim yani başka bir yerde çalışacağımı. Gerçekten e, çok seviyorum iş yerine. Yemekhanemiz üst katta. Yemekhaneye çıkıyoruz şimdi. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar, işe ihtiyacı olanlar e, bana Messenger'dan da ulaşabilir. E, iş yerimiz şu an e, Orta Çeşme'de, Çamlıbahçe girişinde, Doğan Tekstil. Gelmek isterseniz, çalışmak isterseniz sizlere de bir ekmek kapısı olabilir. Hep beraber çalışırız. Ee, yalnız beyler yok, bayanlar. <laughs> Bizim burada hiç erkek yok. Sadece e, kesimde bir abimiz var erkek olarak. E, patronumuz e, var. E, eşiyle birlikte çalışıyor zaten.
Böyle güzel güzel çalışıyoruz. Sizleri de bekliyoruz. Burada çiçek bahçesi var. Böyle arkadaşlar. Sizleri çok öpüyorum. Allah'a emanet olun.